Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika bir pardesü modeliyle karşınızdayım. Hemen detaylandırmak istiyorum sizlere hanımlar. Boydan boya bu şekilde bir taş işlemesi bulunmaktadır. Fermuarı yarımdır. Daha sonra düğme devam etmektedir. Krep kumaştır. 44-50 beden aralığındadır. Kollarındaki detayı sizlere şöyle göstermek istiyorum. Çok rahat bir kumaşa sahip ve çok rahat bir kalıba sahiptir hanımlar. Farklı renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürünler için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.